Evet gençler, hepinize merhaba. Bugün sizle önemli bir bilgiyi paylaşacağım. Biliyorsunuz sınavlar yaklaşıyor. Coğrafya sınavları ile ilgili Milli Eğitim Bakanlığı'nın almış olduğu bir karar vardı geçen haftalarda. Bu da 10. sınıf coğrafya sınavının İstanbul'da il genelinde ortak sınav olarak yapılması. Ve bununla ilgili de çok tartışılan bir konu oldu öğretmenler arasında, kapsamı. Şimdi kapsamla ilgili de yapılan bazı değişiklikler var arkadaşlar. 10. sınıf coğrafya sınavının kapsamının ne olacağını, nasıl bir sınav olacağını sizle paylaşmak için bu videoyu çekiyorum. Dikkatlice dinleyip not alırsanız da iyi olacağını düşünüyorum. Bu arada sınav tarihi 2 Kasım olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. 2 Kasım Perşembe günü. Peki soru dağılımı nasıl olacak? Söylüyorum. Dünyanın tektonik oluşumunu açıklar. Bununla ilgili arkadaşlar 3 tane soru olacak. Çoktan seçmeli olacak sorular, test olacak yani. Dünyanın tektonik oluşumunu açıklarla ilgili, bu kazanımla ilgili 3 tane soru. Jeolojik zamanların özelliklerini tektonik olaylarla ilişkilendirerek açıklarla ilgili de 3 tane soru olacak. Yani dünyanın tektonik oluşumundan 3 tane, jeolojik zamanlarla ilgili de 3 tane soru karşınıza çıkacak. İç kuvvetleri yer şekillerinin oluşum sürecinde etkileri açısından açıklar diye bir kazanım var. Yani iç kuvvetler konusu. Neydi bu konu? Volkanizma, deprem, epirojenez ve orojenez konusuyla ilgili de 5 tane soru çıkacak karşınıza. Kayaçlarla ilgili kazanım şöyle. Kayaçların özellikleriyle yeryüzü şekillerinin oluşum süreçlerini ilişkilendirir diye bir kazanım var. Yani kayaçlar konusu aslında. Bununla ilgili de 4 tane soru çıkacak karşınıza ve son olarak Türkiye'deki yer şekillerinin oluşum sürecine iç kuvvetlerin etkisini açıklar diye, yani iç kuvvetlerle ilgili olan konunun Türkiye özelinde de sorulması söz konusu olacak. Bundan da 5 tane soru karşınıza çıkacak. Toplamda 20 tane soru ile karşılaşacaksınız. Çoktan seçmeli sorular olacak bunlar. 10. sınıf coğrafya dersinin konu soru dağılım tablosunun son şekli bu arkadaşlar. Bu konulara göre çalışmanızı yürütürseniz sizin için faydalı olur diye düşünüyorum. Bu arada ben sınav öncesinde önümüzdeki hafta olacak muhtemelen geç bir hazırlık videosu da sizlerle paylaşacağım. Takipte kalın, kanala abone olmayı, paylaşmayı, videonun altına yorumlar yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Hepinize bol şans. Umarım ilk sınavlarınız iyi geçer. Görüşmek üzere, hoşça kalın.